No, there ain't no stopping us. Fly without boarding pass. Couldn't catch me.
Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fredbear'in arkadaşları bölüm ikiye devam edeceğiz. Dilerseniz direkt videomuza geçelim. En son e, kostüm giyiyorduk diye hatırlıyorum. Kostümlü bir sahnede kalmıştık. Herhalde o cutscene'di. Şimdi sonraki bölümümüze başladık. Bu neymiş? Bu ne? Ha, o kesin mantıken diyeceğim. Bir şey bakacak, biz de onun önünü kapatmaya çalışacağız. Kontrol. Bu ne? Bu ne lan? Kayıt açık mı? Tam açık. Bunda da bir şeyler yapacağız. Kameraya bakalım. Abi bu ne? Abi bu ne? Ya bu ne, şaka mı yapıyorsun ya? Bu ne mesela? Bunlar ne? Ne diyor? Bir şey gelmiş mi? Aha. Aa tamam, elektrik şok vereceğiz. Anladım. Umarım sadece olay bundan ibarettir diye düşünüyorum. Aha tamam. Tamam. Kapatıyorum gözünü. E, gidecek mi bu? E, git artık. Tamam gitti bu. Tamam. Şimdi başka. Tamam başka ofise gelen şu an lavuk yok. Bakayım tekrar da yanlışlık olmasın. Tamam. Ah geldi. Git bakayım sen. Ah return. Tamam. Mantık. Mantıklı. Hop. E sana ne yapmam lazım? Elektrik şok vermiyor sana. Tamam, sana da böyle yapacağız herhalde. Rebooting. Ha gitmiş. Tamam, buna da bakmayacağız. Son bir karakter daha var kesin. Onun mantığını anlamadım. Umarım çözeceğim. Kamera abi. Abi çok ses açık ya. Tips. Tipleri nasıl tıklayacağım ki? Ekstra bilgi lazım bana. Ha. Oo kaç tane? Ha tamam, bunlar önceki bölümü. Önceki bölüm, önceki bölüm. Bizim bölümün karakteri bu. Anlamıyorum ki. Belki kameralardan bakacağız. Ama ne yapacağız? Ha bunu kameralardan bulup return butonuna basacağız.
Bunu bir iki dakika bakacakmışız bu. Gözlerini kapatacağız bu. Kablo ile elektrik var ya bu. Security Fredbear. Random kameralarda belirecek. Do not reboot the camera. Ha, bu olduğunda sakın kameranı rebootlama diyor. Abi biz böyle geçemeyeceğiz ama deneyelim tekrar. Final bölüm. Aha, return. Ee, e, o lavuk burada. Ee, tamam gidelim. Tamam, bu olduğunda tamam gitti. Şimdi reboot'u atabiliriz. Hah. Git sen. Hala rebootlayamadı. Adam gelecek şimdi, hadi hızlı ol. Ha tamam. Hemen. Aha. Tamam, returnladım. Aha. Kapattım. Kapattım. Gider misin? Oyunu da o kadar övdük de yani bu nedir ya? Tam bakmıyorum. Tamam, şimdi rebootluyorum. Senin gözünü kapattık. Hadi artık. Gider misin? Tamam. Adamsın. Bu nerede ki şimdi? Şöyle etrafa bakayım. Abi nereye gitti bu ya? Hah lan. Eyvah. Jumpscare geliyor. Jumpscare uyarısı. Oo, sen de bu oyunu çok zorlayacak. Return to suite. Suite. Suite'ine başlatma. Ne? Ne diyor? Ya bu böyle olmaz ki yani.
Tamam, bu lavuk burada. Bunlar ikide bir zorlatıp duruyor yani, bize olmaz. Aha tamam tamam anladım. Gözleri gitmişti, return'a bastım. Olay tamam. Anladım. Bak mesela burada şu an. Tamam göz şu ah. Tamam, gözleri gittiğinde return'a basacağız. Şu an gözleri var. Kameradan bunu gözetleyeceğiz. Her gözleri gittiğinde elektrik şok mudur nedir return anlamıyorum zaten. Tamam, gelen giden yok. Chucky de gelmedi. Aa, gözleri gidip geldi ama basmalı mıyım bilmiyorum. Aa gitti. Nereye gitti bu? Aha. Kapa şunun gözünü. Ah burada. Gözleri gitmiş, bastım. Tamam, gelen giden yok. Tamam, bu nereye gitti şimdi? Nerede nerede nerede? Tamam, hala giden giden yok. Aha. Soğanlı kulaklarını gördüm. Ha tamam. Gözleri var. Tamam. Ee, ha gözleri gidip geldi. Return'a bastım. Kandırdı beni ya. Buradan nereye gitmiş olabilir? Bir şey vardı. Jumpscare uyarısı, dikkat edin. Abi nereye gitti ya? Şimdi bunu bulmaya çalışacağız. Sen ye şunu. Ha burada tamam. Kamera burada. Tamam. Gözleri gittiği anda biz elektrik şok vereceğiz herhalde. Lavuk burada. Hadi. Aha. Hop. S- hani saniyesinde yani. Ben şuraya bir returna basayım. En son oradaydı. Sen de bir gözleri kapatalım. Dikizleme beni. Çok ayıp. Çok çok ayıp. Yani çok ayıp. Ya başkalarını dikizlemek yani çok ayıptır. Aha gitti. Bu ne? Yok bu değil. Nereye gitti kim bilir bu ya. Adam yok. Aha buldum. Bastım. Bu lavuk yine geldi ya. Kamerayı bozdu. Rebort'la. Hadi inşallah başarırız ya. Alnımızın akıyla çıkalım şuradan, bambaşka bir şey. Hop sen gider misin? Size bilmem ses çok yüksek geliyor mu da bana bir ses geliyor. Şuraya bakalım. Tamam.
Jumpscare yemeyi hiç istemiyorum ya. Şöyle bakayım tekrar. Abi lavuk böyle gelirse bitti işimiz. Adam gözleri kapadı bile. Aha geldi. Hadi gel kamera artık lütfen ya. Öldük kesin. Hadi lütfen. Nerede? Aha aha aha. Bastım. Aha dur. Abi lütfen öldürme. Gözünü kapadım. Lütfen öldürme. Abi öldük. Yüzde yüz öldük ya. Jumpscare uyarısı tekrardan. Tamam lavuk burada. Jumpscare uyarısı eğer jumpscare gelebilir. Tamam. Aha. Hadi inşallah biter ya. Aha gitti, nereye gitti? Şöyle tekrar bakalım etrafımıza. Abi nerede bu ya? Nereye gitti bu kim bilir şimdi ya? Hangi deliğe girdi? Aha. Abi de bu da geldi. Yani. Zortingen yani. Bunu arıyorum ya. Tam gece bitiyordu var ya. Ben bir Google çeviriden çevireceğim. Hiç anlamadım çünkü. Şu tiplere girer miyiz? Bir tiplere girelim. Google baba bak bunun olayı ne? Sen bana şunu bir çevir ver. Hiç gram anlamadım yani. Hadi çek şunu. Çevirecek şimdi. Okuyacağım ben de size. Çevir abi. Tamam. Suite sahne arkası kamerasına başlayacak ve ofise doğru yol alacak. Amacınız onu üst ofise göndermek. Suite geri dön düğmesine basılarak hareket ettirilebilir. Ancak yalnızca gözleri parlamıyorsa. Aksi takdirde geri dön düğmesine basmak panelinizi geçici olarak devre dışı bırakacaktır. Suite bul düğmesini bulunabilir. Bazen ofisiniz yakında olduğu için, haritada olmadığı için bulunmayabilir. Suite'in gözleri oda başında bir iki kez kapalı olacaktır. Bu yüzden ona gözden kaçırmayın. Allah Celle Celaluhu. Bir yandan ne ezan okundu. Bunun yüzünü kapatacağız bu. Bunu da bir çevirelim. Bunu da pek anlamış değilim.
Evet, şunu bir çevirelim. Güvenlik Fredbear kapılarına rastgele çevirecek. Ekranı kaplayacak. Kamerayı kapatmazsanız tüm kamera sisteminiz devre dışı kalacak. Tamam, o, o zaman oyunumuza geçelim. Tamam. Anladık, en azından olayı anladık. Olayı anladık da yapabilecek miyiz? Tamam, bu burada başlıyor. Abi yine. Tamam. O amacımız buna bakmak. Başka bir şey değil hacı. Abi akü kablosu takıyoruz adama ya. Ofise bak. İnşallah Allah. Bir uzak dur ya. Al işte. Hadi rebortla artık. Sen bir git. Tamam. Aha. Return. Tamam. Nereye gitti bu şimdi? Ha, burada. Aa, yine gözleri yok. Lan gözleri yok. Abi şakasın. Ha, gözleri gelmiş, tamam. Ha, amacımız buraya göndermek bunu. He. Üst ofise gönder diyordu çünkü. Abi git. Kapa kapa kapa. Milleti dikizlemek ayıp değil mi oğlum? Sana hiç terbiye vermediler mi? Şunu da sıfırla. Kameraları çöpten toplamışlar zaten. Tamam. Bonnie yok. Nerede bu şimdi? Aha burada, tamam. Hop Bonnie. Sakin ol Bonnie. Sen bir git, tamam. Bu lavuk burada. Ne haber? Gözleri sönmemiş, tamam. Sıkıntı yok o yüzden. Aha. Bastım. İşe yaradı galiba. Gitti çünkü. Üst ofise doğru göndermek diyor. Yani bu üst ofis yakınlarında olacak. Ah. Nerede lan bu? Abi kayboluyor, tam kayboluyor. Yemin ediyorum yanlış bir şey mi yapıyorum ya? Abi nereye gitti bu yine? Kesin jumpscare geliyor yine ya. Artık ben yoruldum jumpscare'dan. Oyun yorulmadı.
Lan tüm kameraları gezdim. Nerede bu? Locate basayım. Aha. Buradaymış, tamam. Locate'e basınca yerini gösteriyor. Tamam, bu süper bir özellik. En azından zaman kazandırıyor. Hop. Tam hala orada. Gitti. Locate. Tam kamera dokuz. Az daha yiyorduk jumpscare'ı. Tam kamera dokuza gitmiş. En azından yerini öğrendik. Birazdan Chucky Freddy gelir. Açıl artık ha. Tamam, burada. Ha, aşağıdayız biz, bu bize yavaş yavaş geliyor. Ah. Locate. Nerede bu? Öldük büyük ihtimal, aynen. Şu anda öldük. Jumpscare. Aa, burada. Aa, basamıyorum ama şu anda. Çok kötü bir durum. G- gördüm. Bastım ama işe yaradı mı bilmiyorum. Hop, sen bir git. Yüzde yüz öleceğim ya. Tamam, en azından bir, bir hop. Hemen reportla. Locate. Kamera dokuzda. Freddy baba hala gelmedi ya. Hop. Sen yine bak çok hızlı geliyorsun ha. Foxy'den hızlı. Abi git artık. Adamı gözetleyeceğim. Senin gülmenle mi uğraşacağım? Nerede kamera dokuzda hala, tamam. Kamerada var ya. Böyle bir hız yok. Tamam. Burada hala. Aha. Bastım. Tamam, işe yaradı galiba. Galiba. Hayır. Altıma sıçtım. Hayır ya, bu Freddy, tamam. Bu normal Freddy. Bu bizimkisi nereye gitti? Kamerada, tamam. Kamerada, tamam. Abi git artık. Sen bir git. Şimdi bıçaklı Freddy gelecek. Bıçaklı Freddy gel artık. Chucky Freddy. Locate. Tam kamerada hala. Aha, gözleri gitmiş, yine bastım. Abi. Bıçaklı Freddy geldi. Orada şapkasını gördüm. Hop. Kapattım gözünü, tamam. Şu Bonnie gelmedi. Locate. Kamera burada. Tam gözleri var. Bonnie gitti. Bonnie gelmemiş, tamam.
Aha gözleri yok, bastım. Aha. Tahmin de ettim ha. Aa, bayağı uzaklaştırdık. Acayip uzaklaştık ama bunun yine gözleri yok. Ve bak bastım. Nereye gitti? Locate. Oo, biz bunu bayağı uzaklaştırdık. Çok iyi bizim için bu. Onun gözleri yine yok. Benim bunu basmam lazım. Bitirdim. Bitirdim. Yes be. Ne oldu? Patladık mı? Ne oldu? Zortingen mi olduk? Ne yapmam gerekiyor anlamadım ki. Bas dedi, bastım. Ha tamam. Herhalde böyle olması gerekiyordu. Ne oldu şimdi? Kameralar patladı. Aha ne yapıyor? Ne yapıyor lan bu? Oğlum bak bana el kol hareketi yapma. E, bana hareket çekti gitti acı. Ben başlarım böyle oyuna. Şuna teke tek atamıyoruz mu lan? Öl demek istemedim de. Tamam ya, ne kızıyorsun ya? Bizim de emanetimiz var yani. Ne oldu? E, trajik ending. Bitti mi lan? Aa, ekstra açılmış. Bir ekstra oynamazsak olmaz. Tiplere bak ya, bu ne ya? Bu ne lan, ben bunu hiç görmedim. Bunu gördüm, bundan jumpscare dedim. Bunu gördüm hatırlamıyorum. Ha bunu gördüm, buna ışık tutup duruyoruz. Bundan da jumpscare yedim. Ha bunlar çok kolay ya. Şu ikisine zaten gaz veriyorduk. Abi erimiş bunlar, ne olmuş? Şuna fan açıyorduk. Bu koşuyordu zaten. Abi ne uğraştırdın bizi ya. Ama mantık kolaymış aslında. Bu ne lan? Bunu hiç görmedim ha. Bu neredeydi? Mini game varmış. Yapamadık tabi. Aa, cutscene'ler. Aa, tam video kapanışına denk gelmiş. Bunu tekrar izleyelim.
Hello there. Today's lesson will be going over Springlock suit cleaning. Part of Fazbear Entertainment's motto is being clean with a bit of sheen. They really need to work on that one, but you know, safety and cleanliness comes first.
Ee, <clears throat>
So, first of all, make sure that you have correctly separated the suit parts as shown in the diagram on page one twenty-four of the employee manual. Make sure that you also have the parts laid out on a table where you should be able to easily clean the parts.
Ne diyor bu?
Cleaning the parts is a simple task really. Just start out by getting a can of our recently manufactured Faz Spray, which can slowly soak and sparkle the suit over the time span of about six hours, just in time for the next morning.
Ha, parçaları temizleyeceğiz.
Ee,
So go ahead and start spraying the suit, making sure that no electronics were left inside of the suit after removal.
tamam temizleyelim.
Great job, rookie. In the next tape, we will be covering how to safely exit the suit.
Süper oldu. Golden Freddy'ye benzedi iyice.
Oh, and remember to smile, you're the face of Freddy Fazbear's Pizza.
E, bu kadar mı? Tamam da bir şey yokmuş. Oo. O iki bin on yedide böyle görünüyormuş. Bu oyun. Ha, bu herhalde kapılardan geldikleri sahne. Tiplere bak. Oha. Daha iyiymiş lan. Tasarımı. İnsan emot. Yok. Oynamam. Free play custom room. Custom room bakalım. Bunlar nasıl yani? Nasıl yani ya? Prototip. Bunlarla nasıl aynı odada kalacağım oğlum ben? Anlamadım ki şimdi. Dur şimdi. Şunu beş yap. Şunu da beş yap. Bununla uğraşamam. Bu gelsin. Bu da gelsin. Bir bakayım nasıl bir olay varmış. Hiç anlamadım. Mock office. Bu ne? Anlamadım ki. Ha tamam. Ha, oha. Bonnie Freddy'yi yatırmış. Aa, bunu saracağız. Unuttum lan. Ha tamam. Hiper flash atacaktık lan, unuttum. Bu neredeydik ya? Her neyse, çok da uğraşmaya gerek yok. Biz oyunumuzu bitirdik. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Eğer oyun öneriniz varsa da yorum yazabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
No, there ain't no stopping us. Fly without boarding pass. Couldn't catch me, I be moving fast.